Nadide Sultan, Bartın birinci. Uluslararası Çevre Şöleni etkinlikleri kapsamında konser verdi. Binlerce Bartınlı, Nadide Sultan'ın seslendirdiği birbirinden güzel şarkılarla eğlenceli dakikalar yaşadı. Nadide Sultan'ın söylediği şarkılara hep bir ağızdan eşlik eden izleyiciler, alkışlarla sanatçıya tempoda tuttu. Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın, gecede Nadide Sultan'a bir demet çiçekle birlikte bölgede yetiştirilen çilekten takdim etti. "Sultanım beni takip eder misin?" Konseri baştan sona heyecanla izleyen genç bir hayranın elindeki ilginç pankart dikkatlerden kaçmadı. "Sultanım, beni takip eder misin?" Yazılı afişi gören Nadide Sultan, hayranına sahneden sesle, "Hem takip edelim, hem de çilek, ünlü şarkıcı, takip ederim ama adresini de yazman gerekli oraya" dedi. Sonrasında hayranını sahnesine davet eden Nadide Sultan, "Seni takip edeceğim. Haydi adresini söyle, buradakiler de sana takip isteği yollasın" sözleriyle hayranına takıldı. Genç hayranına kendi elleriyle çilek yediren Nadide Sultan, "Hem takip edelim, hem de çilek, ne güzel vallahi" dedi.